Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'ten mutlu günler. Ben Serpin Alparslan. Sektörel Bakış'a hoş geldiniz efendim. Bugün iki tane hanımefendi ile konuşacağız. Öncelikle avukat Özge Eralp ile konuşacağız. Bu pandemi sürecinde e, bütün bilgilerimiz sosyal medya ortamlarında paylaşılması K V K K'ya göre uygun mudur değil midir? Bunların detaylarını konuşacağız. Ve efendim karşımızda şu anda bağlantıda olduğumuz Özge Eralp, avukat Özge Hanım. Hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. Merhabalar Serpil Hanım.
Merhaba, bu K V K K'ya göre, yani Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na göre şirketlerin, e, kurumların veya bireylerin sosyal ortamda bu bilgileri paylaşması, pandemi sürecindeki geçen Covid ile ilgili paylaşımları e, yapması, kişisel bilgileriyle ilgili, sağlık bilgileriyle ilgili paylaşması doğru mudur acaba? Sizden bilgileri, detayları alabilir miyiz?
Evet, e, aslında konuyu birkaç parçaya bölerek belki değerlendirebiliriz. E, bu verilerin iş yerlerinde paylaşılması, iş yerleri tarafından toplanması ya da kişilerin kendilerinin bunları bazı yerlerde paylaşması gibi. Önce şunu belirtmek gerekir tabii. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na göre bizim bir kişisel verilerimiz var, bir de özel nitelikli kişisel verilerimiz var. Sağlık verilerimiz bu özel nitelikli kişisel verilerimizden bir tanesi ve kanun bunlara çok daha ağır şartlar öngörmüş. Yani bir kişinin sağlık verisini alabilmek için, ki buna biz işlemek diyoruz genel anlamıyla, bir kişinin sağlık verisini işleyebilmek için çok daha ağır şartlara uyum sağlamanız gerekiyor. Bunlardan birincisi bu kişilerin açık rızasının alınması gerekiyor. Açık rızasının olmadığı durumlardaysa sadece kamu sağlığının korunması, sağlık hizmetlerinin verilmesi için sır saklama yükümlülüğü altındaki kişiler, yani bunlar kimlerdir? Sağlık personeli, doktorlar, bunlar tarafından işlenmesini öngörmüş. Ve ayrıca yine bunları bu şekilde bu şartları yerine getirseniz de işlerken bazı teknik ve idari tedbirleri de almanız gerekli. Bunları güvenli şekilde muhafaza etmeniz gerekli denmiş. Şimdi öncelikle sosyal medyada nelerle karşılaşıyoruz? E, hatırlarsanız ilk pandemi sürecinin başında Türkiye'de ilk vakalar çıktığında e, herkes şey demişti, işte bu isimleri açıklayın, nerede çıktı, hangi hastanedeler bilelim, işte ona göre kendimizi koruyalım gibi taleplerde bulunmuştu halk. Ve daha sonra işte şirketlerde, kurumlarda, belirli mahallelerde yaşayan ve pozitif çıkan kişilerin listeleri paylaşılmaya başlandı. WhatsApp gruplarından paylaşıldı, işte sosyal medyada yayınlandı. Şimdi pozitif veya negatif, bu her halükarda bir sağlık verisidir ve bunların bu şekilde paylaşılması Türk Ceza Kanunu'nda da bir suç olarak da tanımlanmış. Yani verileri yayma suçu olarak ve e, hani bu listeleri hazırlayan, sosyal medyaya veren, WhatsApp'a veren kişiler sadece değil, her bir paylaşan da aslında bu suçu işlemiş olabilir. Öncelikle bunun bilinmesi gerekir. Hani sadece bunu ilk paylaşan kişi değil, herkes bu suçtan sorumlu olabilir. Diğer yandan iş yerlerinde e, değerlendirirsek, Siz de biliyorsunuz iş yerlerinde ateş ölçme uygulamaları yapılabiliyor. E, gelen kişilerin, ziyaretçilerin, çalışanların ateşleri ölçülebiliyor.
Bunlar suç mudur?
E, ve bunlar...
Bunlar suç mudur?
Hayır, e, hayır. Şimdi bunu iki taraflı değerlendirirsek şöyle, e, işverenin bir iş sağlığı ve güvenliği mevzuatından kaynaklı bazı yükümlülükleri var. Yani iş yerinde iş sağlığını ve çalışanların sağlığını sağlamakla yükümlü. Bu yüzden tabii ki bu ateş ölçme uygulamalarını yapması gerekir. Ancak nasıl yapabilir? Kanundaki şartlara uyarak yapabilir. Bu nasıl olabilir? Öncelikle e, çalışanlarını bir bilgilendirmesi gerekir bununla ilgili. Bu verileri neden topluyorum? Kimlerle paylaşabilirim? Bununla ilgili ne gibi tedbirler alıyorum? Önce doğru, şeffaf, açık bir bilgi vermesi, yani aydınlatması gerekir. Bir aydınlatma yükümlülüğü var. Bunu yerine getirdikten sonra çalışanlarının açık rızasını alması gerekir. Bu uygulamalarla ilgili. Yani senin artık ateşini ölçeceğim ve eğer sende bir belirti görürsem bunu ben sağlık kuruluşlarıyla paylaşabilirim şeklinde. E, bunu da yaptı.
Peki bunu sosyal ortamda mı yapması gerekiyor yoksa bir gizlilik içermeli mi?
Açık rızası. Tabii ki yani bunun sadece sağlık kuruluşlarıyla paylaşılabilir olması lazım. Başka hiçbir tarafla paylaşılmayacağı konusunda da bilgi verilmeli ve açık rızası alınması gerekir. E, diyelim çalışan açık rıza vermedi. Yani bu da mümkün sonuçta. Ki aslında bu iki taraflı konu.
E, o zaman hı hı.
E, o zaman ne yapılacak? Aklımıza bu geliyor. E, şimdi normalde bu iş sağlığı ve güvenliğine bu süreçte, pandemi sürecinde çalışanların da işbirliği yapmasını bekliyoruz. Ancak iş, e, işveren bununla ilgili doğru bilgilendiremediyse, açık rızasını alamadıysa bu durumda e, sadece iş yeri hekimleri veya sağlık personeli tarafından bu ateşler ölçülebilir. Tabii burada bir soru daha aklımıza geliyor. Her iş yerinde iş yeri hekimi mi var? Veya şimdi doktorlar hani bu pandemiyle uğraşırken bir de gelip iş yerlerinde ateş ölçme uygulamasını yapsın. Bu geliyor aklımıza. E işte burada yani bu şekilde açık rızayı vermeyen çalışanlar için uzaktan çalışmanın değerlendirilmesi ya da işte yıllık e, izninin kullandırılması, ücretli, ücretsiz tabii ki işçinin rızasını alarak yine bu uygulamalara gidilmesi gerekli. Yani burada hem işçinin hem işverenin birlikte işbirliğiyle yürütmesi gereken bir süreç olması gerekiyor.
Peki bu e, özellikle pozitif çıkan hareketliliğini ölçmek için e, uygulanan bu uygulamalar sizce doğru mu?
Bu an.
Yani e, kişiyi takip etmede uygulanan bu uygulamalar doğru mudur?
Evet, e, şimdi bununla ilgili bir proje yürütülüyor. Pandemi İzolasyon Takip Projesi Sağlık Bakanlığı tarafından.
Ki bunu hani e, ülkelerde, ülkelerde, e, hükümetler de yapıyor bunu. Çünkü e, kime ne kadar bulaştığını, ne kadar bir hacimde bulaştığını, bir e, bölge bölgeye ait olduğunu e, bulabilmek adına e, böyle bir e, takip sistemini uyguluyorlar ki bunu en iyi Çin yaptı galiba, Güney Kore yaptı ki bu pandemiden çok daha hızlı çıkabilmek adına.
Evet. Evet. Evet, yaptı.
Acaba e, bu tür salgınlarda, bu tür e, izinleri almadan e, hareket kabiliyeti e, devlete veriliyor mu?
Evet.
Ee, evet, şimdi burada bunun Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülüyor olması önemli. Çünkü bu bir yetkili kamu kurum ve kuruluşu. Yani sağlıkla ilgili yetkili bir kamu kuruluşu. Hani bana deseniz ki X şirketi gelip böyle bir uygulama yaptı, bu kişileri e, izliyor ve paylaşıyor. E, bu durumda tartışılır bunun hukuka uygunluğu, hukuka uygun hale getirmesi, kanundaki şartlara uyması gerekir. Ancak Sağlık Bakanlığı yaptığı durumda Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun yirmi sekizinci maddesinde bu kanunun uygulanmayacağı istisnalar belirtilmiş ve denmiş ki bunlardan bir tanesi kamu sağlığının korunması için yapılacak önleyici faaliyetler kapsamında kanunla yetkilendirilmiş kurum ve kuruluşlar tarafından yapılması durumunda bu kanun uygulanmayacak. Yani kişisel veriler işte rıza alınmaksızın da olsa işlenebilir, konumu takip edilebilir denmiş. O yüzden bunların yapılması hukuka aykırı olmaz. Sadece bu amaçla, yani bu amacın belirli bir amaç altında sadece bu kişilerin hareketliliğini ölçmek ve pandemiyi engellemek amacıyla bunun yapılması uygun olur. Hukuka uygundur.
Peki, peki Covid on dokuz pozitif çıktı ve yurt dışı bağlantısı veya seyahati olan kişiler de yine e, iş yeri, e, iş yerindeki e, yetkili kişiler bu personelle ilgili bilgi paylaşımı doğru mudur sizce? Yani pozitif çıkan arkadaşımızı burada bu şekilde nitelendirmek, onun için e, belki uzaklaştırma adına hani bir e, psikolojik olarak bir etkisi var mıdır burada?
Evet, evet, bunu da görüyoruz.
Hem e, kanuni hem de psikolojik açısından.
Evet, şimdi pozitif veya negatif, yurt dışına gitmiş veya gitmemiş. Her bilgi negatif de olsa pozitif de kişisel veridir. Yani e, bu yüzden de işte pozitif çıkanlar listesi veya e, yurt dışına gidenler listesi gibi şeylerin paylaşılması kesinlikle uygun değil. Nasıl paylaşılabilir? Diyelim bir kişi pozitif çıktı ve diğer çalışanları bilgilendirmek gerekiyor. Tabii bu da zorunlu bir şey. Bu durumda kişinin adını soyadını belirtmeden anonim şekilde büyük bir iş yeri olsun diyelim bu. İşte iş yerimizin şu yerleşkesindeki şu binada bir kişi pozitif çıkmıştır. Lütfen burayla temas edenler bize bildirsin diye ya da insan kaynakları zaten bunun tespitini yapabilir. Hani o kişiyle birebir çalışanları tespit edebilir. Bu şekilde isim göstermeden veya işte Kişisel Verilerin Koruma Kurumu bununla ilgili bir kamuoyu duyurusu yayınladı ve orada dedi ki e, kat bilgisi verin, şu katta çalışan kişi deyin ama asla isim paylaşmayın, anonim olsun dedi. Yurt dışı da aynı şekilde. Şimdi düşünün ki yurt dışına gittiniz, döndünüz. Aslında negatif, hiçbir hastalığınız yok ama sizinle ilgili bir paylaşım yapılıyor. Yurt dışına gitmiş ve herkes sizden korkarak geziyor. Hani bir şey bulaşacak mı diye. O yüzden bununla ilgili iş
Evet, bu da psikolojik olarak da bir etki yaratıyor aslında.
bir etki yaratıyor. Evet, aynen öyle. O yüzden de işverenin kişilerin isimlerini paylaşmadan sadece gerekli tedbirlerin alınabilecek kadar bilgiyi paylaşması gerekir. E, ve bununla ilgili önlemleri de kendinin alması gerekir işveren bununla ilgili.
Hı hı. Peki Emel Hanımcığım, özür dilerim, Özge Hanımcığım çok teşekkür ederim. Şimdi